Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik baktik yok. Bam bam. Bam bam haydi. Yapıştırdım gitti. <laughs> Kapattım gözleri. Tek attım değerli dostlarım. Bakalım ne olacak. 10.000 lira. Orta şeker bir kasamız var. Güzel bir başlangıç istiyorum. Şöyle mutlu sonlu, şöyle congolu, şöyle bir nazar almalı filan. Aynen bir de nazar alak şuradan, güzel bir çarpan at bebeğim. Haydi zalimin oğlu tut şunu düşelim abi. Ah seni ben. Sulama söndürme. Yağlama ekibi. Yağlayın kardeşlerim ufaktan. Karışacak gibi buralar ufaktan ufaktan ufaktan. Basın enseye hortumu. Yeşil de geldi. <laughs> Biraz congo. Biraz çarpan. Yami de. Yami de. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard. Ufaktan dişledik, devamı gelir mi değerli arkadaşlarım? En popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunu olan Sweet Bonanza'dayız. Sert bir satın alım yaptık. Devamında devamını getiremiyoruz yalnız. Olmadı. Bir borazan çözer bu işi. Bir borazan, bir hortum, bir nazar al oğlum artık çıksın. Nereye giderse gitsin. Çıksın gitsin bizden. Ah sıyırıyor değerli dostlarım. Olsun, burada da var bir şeyler diyelim. Bundan sonra vitesim düşerek zaten devam edeceğiz. Merdiven taktiği şeklinde bir uzatma. Çok güzel olur. Güzel bir ekran yine burası. Veyahut çarpan at zalimin oğlu. Ah da. Neyse. Yarısını basalım. 5 ondan 2 bizden gitsin değerli arkadaşlarım. Önerdiğim ve oynadığım yerlerde yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden ulaşabilirsiniz. Üye olabilirsiniz. Hepsi kaliteli güvenli sitelerdir değerli arkadaşlarım. Paralarınızı çekebilirsiniz. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım. Bana Telegram kanalımdan ulaşmanız yeterli değerli arkadaşlarım. En ufak sorunda buyurun gelin. Ne gerekiyorsa yapalım sizler için. Çarpan oğlum. Çarpan oğlum artık. Bak yağlayacağım, dayanamıyorum. Verin Congo'yu şuna değerli dostlar. Gez! <laughs> Aşkım haydi. Haydi aşkım. Şurada bir 200x alalım. Şurada keyfimiz yerine gelsin. Şöyle kasamızı bir ikiye katlayalım. Güzel ekranlar geliyor. Şuraları boş geçmemek lazım değerli arkadaşlarım. Çarpan. Senin yapacağın işi seveyim ya. Gerçekten var ya. Neyse bir değdirdik bakalım kendine gelecek mi? <laughs> Geldi. Değdirmeyi bekliyormuş. <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Yanıyorum. Sensational. Pam pam. <laughs> Sert. Hard. <laughs> Dellendim. İbrahim. Ne yaptın Cenabettin? Bir nazar daha. Bir çarpan daha. Haydi oğlum tam zamanı. Ah ah. Ahlar vahlar. Ahlar vahlar içerisinde çok güzel ekranlar geliyor değerli arkadaşlarım. Burayı böyle yakaladık ya. Burayı böyle yakaladık ya. Daha gam yemem. <laughs> Tabağa koymam bu saatten sonra. 3,5 yaştan beri hasta oldum o muazzam ses. Pam pam. <laughs> Congo congo. Yok mu devamı? Karışmasın buralar. Aldık mı vaziyetleri? Oh rahatladım değerli arkadaşlarım. Artık vitesimi düşelim şöyle. Yavaş. Acelemiz yok. Verdim Congo'yu. <laughs> Hazır mıyız? Aldık mı vaziyetleri? Yağlama ekibi. Verin odunu. Çok mu düştük vites acaba? Yine çılgın ekranlar gelmeye devam edecek acaba değerli arkadaşlarım? Ne yapsak bilemedim. Çarpan nerede <laughs> oğlum? <laughs> Ulan zalimin oğlu çarpan nerede?
Neyse vitesimi düştük değerli arkadaşlarım. Çok hızlı başladık. 3 dakikada aksiyon dolu, para dolu, money dolu bir içerik içerisindeyiz ama devam önemli tabii. Mutlu son önemli tabii ki, onu da getirmemiz lazım. Zaman zaman elimizdeki kasadan doluyorum değerli arkadaşlarım. Büyük vurgun kovalarken biraz daha bugün ayarımı korumaya çalışacağım ama ne kadar kovalarım, ne kadar hastalanırım bilmiyorum. Bak. Faşolığa bakın hele. Yap bir son dakika congosu. Haydi ama. Ula, ula cenabettin. Ula cenabettin seni. İyi ki vitesi düşmüşüz. Direkt aşırttı blackboard oluyormuşuz değerli arkadaşlarım. 20 bin lira civarında güzel bir kazancımız var. Biraz daha devam edelim değerli dostlarım. Heyecan dorukta. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Güzel başlayacak. Olur. <laughs> Fena değil. Money'dir bu. <laughs> Money'dir bu. <laughs> Yanacak buralar. Attık mı like'larımızı? Hayır, bir tane like atalım değerli saygıdeğer arkadaşlarım. Gelin tekrar tane like üzerinde. Like'larınız benim için çok önemli. Desteklerin için de çok teşekkür ediyorum. Bir de edelim, bu bozuldu ya. Bozuldu ya, bunun kendisi. İki tane erik gelsin. Aynen, biraz çarpan. Haydi zalimin oğlu, hazır ayaklandım. Biraz elma, biraz congo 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 yami de. <laughs> Ula çarpan, ula yami. Ah, ah, sıyırıyor değerli dostlarım, sıyırıyoruz. En azından biraz düzeldi. En azından biraz kendine geldi bile. Randıman almaya başladı. Randıman almaya başladı. Güzel, o da uyar. Bir tur daha mı erik? Yok canım, o kadar da değil. Kumla kumla. <laughs> Bırak nice'ı. 100x'i görmek üzereyiz değerli arkadaşlarım. 5 adet daha spinimiz var. Çılgın ekranlar gördüğünüz gibi geliyor gidiyor kayıyor önümüzden. Bir nazar almadık mı? Hayda. Of, gitti güzelim 50 çarpan. <laughs> Olsun. 100x az önce yakaladık enseden. Onun sayesinde buralardayız zaten. Ufak ufak devam edelim değerli arkadaşlarım. Baktık gördük vermiyor. Şöyle kendimizi güzel de bir ödüllendiririz ama hakkını veriyoruz her zaman olduğu gibi. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz değerli arkadaşlarım. Ben de oynamıyorum. 3,5 yaşından beri bir oyunlar oynuyorum ama bunları oynamıyorum yani. Üzülecek şekilde oynamıyorum. Üzülecek şekilde oynamamak önemli diye de eklemek istiyorum. Buraya bir çarpan atmadın mı artık sen? Bakalım. Biraz bozuldu değil mi? Biraz ayarı kaçtı bunun. Basayım mı şapla enseye? Düzelir mi? Gelir mi kendine? Uyanır mı şöyle? Ben geldim böyle bir nav nav der mi değerli dostlarım? Güzel burası. At oğlum güzel bir çarpan artık. Hazır ayaklandım diyeceğim. Tüh sana ya. Bu da hiç olmadı. Devam edelim bakalım biraz daha. Zaman koymam, daha kızdım. Kızdım şimdi, cuçuf geliyor. Cuçuf geliyor değerli arkadaşlarım. Saplayacağız şimdi, hiç merak etmeyin. O iş bizde. Ha, buradan kayıp da yazarsak. <laughs> Ona şaşırmayın yani sakın. Buradan böyle yerlerden kayıp da yazmıştım var yani, zaman zaman oluyor. Ne yazık ki. Ne yazık ki şöyle faşolaştıkça oluyor değerli arkadaşlar. Bakın bu kaç oldu, hala çarpan atmıyor. Hala çarpan atmamak için inat ediyor ama ben de inat ediyorum. Bakalım el mi yaman bel mi yaman bir görek diyorum.
Daha neler ya. Buna bir hard gider değerli arkadaşlar. Kapattım gözleri. Madem öyle bir random yapak, hala 10 bin lira civarında güzel bir karımız var. Döneriz tekrardan, bu kadar üstte böyle yapacağı da hiç aklıma gelmemişti. Biraz saçmaladı, biraz faşolaştı değerli arkadaşlarım. Yapıştırıp bakalım. Umarım hakkını alırız. Umarım hak ettiğimizi alırız. Ana! <laughs> Almaz mıyız? Sabaha koyar mıyım? Şıkkır şıkkır. Ulan bir çarpan ataydı var ya. Yanmıştı buralar. Sensational. Pam pam. <laughs> Koymayacağım sabaha, korkma. <laughs> Sal kendini kız. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere hayatta dert girmez değerli arkadaşlarım. Çok zor. Girse de %1 diye de eklemek istiyorum. Şöyle inşallah kendine gelir. Çılgın bir satın alım yaptık. Birkaç turda biraz canımız sıkmıştı değerli arkadaşlarım. Biraz düzeldi gibi, şöyle bir de borazan yapsa şöyle. Ortaya karışık bir borazan gelse şöyle. <laughs> Yanmaz mı buralar değerli arkadaşlarım? Sonra at bir çarpanı buraya. Bir çarpan artık. Aynen 14 çarpan güzel. Congo congo. <laughs> Congo congo. Mega. Bam bam. <laughs> Now now. Şöyle bakalım, bir tane değerli arkadaşımız. Siz selam isteği vardı, ona bir bakalım değerli dostlarım. Güzel burası. Bir borazan yapaydın oğlum. Bu EGT isteyen arkadaşlarımız. Bir saniye yorumlara bakıyorum değerli dostlarım. Bu bir eleştiri. Tebrikler diyelim kendimize. Şöyle yapalım. Kaldığımız yerden biraz daha devam edelim mi? Bir satın alım daha yapalım bakalım. Var mı sıkışan karışan şöyle alak değerli dostlarım. Alalım değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz da bak koymayı sevmiyorum. Huyum kurusun diyorum. Aldık mı vaziyetleri? Haydi bir tane like atalım. Sulama söndürme yağlama ekibi. Yağlayın kardeşlerim. Verin Congo'yu. Gelmiyor değerli arkadaşlar. Bulamadım değerli arkadaşımın ismini. Ona değerli arkadaşımıza özel isteğini gerçekleştireceğim değerli arkadaşlarım. Şu an biraz heyecan karıştı buralar. <laughs> Haydi zalimin oğlu, yine başladın. Bir tane kız arkadaşına selam söylemiş. Seni benimle tanıştıran ama değerli arkadaşımın ismini şu an unuttum. Kusuruma bakmasın. Tekrardan bir Ano! <laughs> Yağla yağla yağla. Yağlayın, sulama söndürme. Basın hortumu enseye. Koy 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 koy. Doldur doldur. Yami de yami. Ula bir tane kalp ataydın. Şıkkır şıkkır. <laughs> O sıkışmış. Sensational. Pam pam. <laughs> Belim ağrıdı. <laughs> Çok güzel oldu değerli arkadaşlarım. Tamam.
Durabiliriz aslında ama bir deneyek bakalım. Tekrardan daha iyi yerlere geldik. Zaman zaman da böyle üzerine koya koya da gittiğimiz anlar da oluyor değerli arkadaşlarım. O ince ayarı güzel tutturmak lazım. Zaman zaman tutturamadığımız anlar da oluyor. Bugün güzel tarafındayız işin. Biraz daha kollayalım. Verdikçe vuracağım ya, ne yapayım? Soruyorum size, ne yapayım? Sabaha koyar mıyım ben bunu? Dayanamam değerli arkadaşlarım. At oğlum biraz çarpan. Haydi aşkım gez. <laughs> İbrahim. Apartman yöneticisi mi olacağım bu saatten sonra? Güzel, aynen yeşil. Olur. Uyar. Ah, ah, karpuz geliyor zannettim. Bu da güzel değerli dostlarım. Şöyle bakıyorum. Yine 3500 liraya yaklaştık. Şöyle 10.000 liraya kadar yürümek istiyorum aslında. Böyle merdiven şeklinde. Çünkü güzel ekranlarda gelmeye devam ediyor. Şuraya bakın hele. <laughs> Çıkar çıkar çay içeyim gölgesinde. <laughs> Şıkkır şıkkır. Çıkar aşkım. Sensational. Pam pam. <laughs> Kırdık dayı bunu ufaktan. Yine 100x'i bulduk. 3 spinimiz var. Biraz daha üzerine koymadık mı değerli arkadaşlarım? Yanmadı mı buralar değerli dostlar? Kabak var mı kabak? <laughs> Bir de nazar alıyormuşuz buradan. Yok canım. Yok canım. Al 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 çıkar. <laughs> Dayanamıyorum. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hat. Verin suyu değerli dostlarım. Devam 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 devam. Açıldı bu, açıldı açıldı açıldı. <laughs> Koymayacağım sabah. Haydi bir tane like atalım. Gezdirin üzerine değerli kardeşlerim. <laughs> Haydi Cenabettin. 10.000 liraya kadar şöyle devamı gelsin. 2 veya 3 adet daha satın alım yapmayı düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Saçmalamaz ise. Her zaman da böyle şıkır şıkır olmuyor. Ah yine ahlar vahlar. Congolar mongolar karıştı yine piyasa. Bu kadar saçmalama ama ya. Al bir nazar daha buradan. Ne diyoruz bir paşa sözü? Mor şeker giren yere ne girmez? <laughs> Dert girmez bebeğim. <laughs> 3,5 yaşından beri. <laughs> Dayanamam. Narkoz mübarek. Narkoz sever misiniz siketir? Ne disiplin. Bayılırım. Devam gelsin. Haydi. Uzatmanın arkasında bir şey olabilir. Çok saçmaladı. Birdenbire uzatma geldi. 50x ödeme yaptı değerli arkadaşlarım. Haydi değdirdim biraz daha. Ah ah. Of sağlımın oğlu. Neyse fena değil değerli arkadaşlar. 5000 lirasını en azından kurtardık derken yine son dakika devamı da var. <laughs> Koymam diyor sabah. Bir nazar mı? Bir nazar. Bir nazar daha. Bir nazar daha. Al oğlum şunu. Şıkkır şıkkır mı? Bu ne bu, karıştırdım. <laughs> Sensational. Pam pam. <laughs> Koya koya üzerine üzerine. Gezdirerek devam ediyoruz değerli dostlarım. Güzel alıştık bir defa. Başkasına veremem. Deli diyorlar bana. <laughs> Haydi aşkım. Geliyor. Gelir mi devamı? Yanan buralar değerli arkadaşlarım. Attık mı like'larımızı değerli dostlar? Hadi oğlum. Ulan 7 spin var.
Bir müdahale ettim bakalım. Güzel. Değdirince kendine geliyor. Arada demek ki congolamak lazım. Bir çarpan at oğlum lütfen. Lütfen yakak buraya haydi. Kul de yami de. Yami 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 niyim yami. Ula bir nazar da. <laughs> Ula al işte bir şeyler. Şıkkır şıkkır. <laughs> Oh, yanıyorum. Fuat abi. Sensational. Bam bam. <laughs> Göster yap saplayak. What is that çılgın? <laughs> This is karpuz mu bu? Ne bu? Ne bu? <laughs> Anlat biraz. Hecuk anlat. Ah, biraz daha gelmedi, devam. Devam devam. 48'e kadar çıktı değerli arkadaşlarım. Buraya kadar böyle üstte yürüyeceğimiz hiç aklımıza gelmiyordu. Aklıma gelmiyor daha doğrusu. Büyük ihtimal sizin de gelmemiştir. Şöyle düşünüyorum. Zaman zaman oluyor böyle. En kötüsü üzerine 1000-2000 lira koyarak devam ediyoruz. Gerçekten çılgın ekranlar gelmeye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Bozmuyoruz vaziyetleri değerli dostlarım. <laughs> Haydi Congo. Haydi Congo. <laughs> Haydi bir de nav nav yapak. Bu arada son satın alımımız mı olur bu? Bir görelim gidişatını değerli arkadaşlarım. Böyle saçmalarsa bırakabiliriz ama saçmalamaya niyeti de yokmuş gibi sanki, dellenmiş gibi. Gerçekten, gerçekten dellenmiş gibi. 3,5 yaştan beri damardan aldığım o muazzam ses. Bam bam. Vallahi dellenmiş. Vallahi dellenmiş. <laughs> Güzel güzel güzel. Burada da var bir congo. Aynen öyle. Yine 100x'i bulduk. Nasıl koyayım bunu sabaha? Soruyorum sizlere değerli arkadaşlarım. Nasıl bırakayım bunu sabaha? İki tane karpuz atmadım mı? <laughs> Sever misiniz? Bayılırım. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Gidiyor. Gidiyor. Nereye bilmiyorum değerli dostlarım. Sonu nerede alacağız hiç bilmiyorum ama gerçekten fantastik, gerçekten muazzam bir şekilde gidiyoruz değerli dostlarım. Şöyle devam edelim bakalım. <laughs> Bırakacaktım ama çok tatlı. Nasıl koyayım sabah? Soruyorum. Sever misiniz sabah mı koyarsınız diye. Kız! <laughs> Asuman. Yapak şu pansumanı haydi. Devam da gelsin bunun. Burada bir şeyler var mı? Ufak bir çarpan at en azından. Ah baby. Ah bebeğim. Buraya kadar mıydı aşkımız değerli arkadaşlarım? Çok güzel alışmıştık aslında. Gidiyorduk. Güzeldi. İyiydi böyle. Al bir borazan oğlum. Ah. Futur olmadı. Sizleri çok seviyorum değerli arkadaşlarım. 48 desek 38 bin lira büyük bir kazancımız var. Hatta 50 bin lirada bir kazancımız olmuştu aşağı yukarı ama denedik şansımızı. Hakkını verdik. Böyle güzel böyle yapışım turak fantastik güzel günler geçirmeyi diliyorum. Sizleri de çok seviyorum. Navu navu congo congo diyerek en azından birer tane like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.